Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoyu izlemeden maça girmeyin. Hile kullanmasanız bile ban yeme ihtimaliniz var. Onu da söyleyeyim. Buna açıklık getireceğim bugün. Ee, neler yapmanız gerektiğini arkadaşlar. Neye göre ban yediğinizi onlara açıklayacağım. Kesinlikle maça girmeden şöyle bir iki üç dakika şu açıklamayı dinleyin arkadaşlar. Çünkü büyük bir ihtimalle çoğunuzda o olay açık. Şimdi arkadaşlar birkaç sorunuza cevap vereceğim. Ondan sonra bu hile ban olayına geçeceğiz. Sonra da bir gameplay olacak. Ee, Ruslan Seferov abi soru: yeni güncelleme ile vurduğun adamın bayrağı gözükmüyor. Neden, düzelir mi? Düzelme yani o hata değil, onu bilerek kaldırmışlar. Ee, yani aslında bence mantıklı. Yani vurduğun adamın bayrağının gözükmemesi. Çünkü adamlar belli olmuyor. <laughs> Yani geliyor küfür edebiliyorlar yani. Ondan dolayı hiç gerek yok. Yani vuran adamın bayrağı belli oluyor sonuçta. Recep Esen soru: araç lastiği patlatan kapan ne zaman gelecek? Şimdi bunlar, şimdi mesela araç kap, e, patlatan işte kapan, ne bileyim işte Sanhok'ta yeni loot veren zırhlı araç geldi falan filan. Bunların hepsi güncelleme konusu. Yani adamlar şunu yapıyor. Yani şimdi her şeyi bir anda bir oyuna veremezler. Yani isteseler verirler ama vermezler. Neden? Çünkü önümüzdeki güncellemelere konu lazım. Anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı bunlar yayılarak gelecek şeyler. Ve bunun tarihini ben şu an veremem. E zaten bunun tarihini vermiş olsam ben herhalde o Tencent'te çalışan biri olmam lazım. Böyle iç kısımda bayağı bir her şeye <laughs> sahip olmam lazım. Ama geleceğini biliyorum. Ama tarihini şu an bilmiyorum. Haşmetli abi soru: sürekli bize yeni bilgiler veriyorsun. Sence emeğinin karşılığını alıyor musun? Bu arada M dört hasarı düşmedi. Hala aynı. Daha Steam P U B G'ye bir ay önce gelen güncelleme bize gelmedi. Test ettik aynı demiş. Ya şöyle, M dörtün hasarının düştüğünü şöyle anlıyorum ben. Geçenki videoda da anlattım. Mesela eskiden M dört ile oynadığımızda adama sıktığımızda hani bilirsiniz siz işte adama yirmi mermi sıkmışsınızdır. Kesin ölecektir ve sıkmayı bırakırsınız. Şu an ölmüyor. Yani mesela ben bırakıyorum, adamı tamamen vurmuşum. İşte şimdi tabii alıştık artık yeni şeyine. Adamı vuruyorum. Şeyi bırak, sıkmayı bırakıyorum. Bakıyorum adam ölmemiş. Tekrar <laughs> sıkıyorum. Yani hani eski M dörde göre e, refleks göstermeye çalışıyoruz ama bir düşüş var, onu söyleyeyim, o kesinlikle. Sürekli bize yeni bilgiler veriyorsun. Emeğinin karşılığını alıyor musun? E, şükrediyoruz. Almaya çalışıyoruz diye düşünelim. E, diyelim daha doğrusu. E, tabii e, daha büyük yerlere gelmeyi herkes ister. Ama biz yavaş yavaş büyüyoruz. Tabii sizlerin sayesinde. Sizlerden tek ricam da bildirimleri açmanız.
Ara sıra da bir kanala <laughs> bakın yani yeni bir şey var mı? Acımasız abi <laughs> isme bak. Abi ne olur al soru A G ile isim değiştirme kartı alma gelecek mi? Gelecek. Bununla alakalı kanalda video var. Hani görüntüyü de paylaştım ama herhangi bir tarih veremiyorum yani. Yani tarihleri versem zaten o yani dediğim gibi oyunun sahibi ben olurum. Sadil Fars. Abi soru U C kazandıran bazı uygulamalar var. Bu ban yedirir mi? Ban yedirmez, hesabın gider. <laughs> Sana söyleyeyim. Boşuna arkadaşlar yok U C kazandırıyor, yok bilmem ne kazandırıyor şeylerine inanmayın. Orada hesaplarınız gider. Hemen gitmese bile sonra gider gençler. Öyle bir şey yok. Şu an sadece bonus challenge'dan kazanabilirsiniz. Onda da yani Hindistan bilmem ne o tarafta olmanız lazım. V P N kullanmanızı da tavsiye etmiyorum. Oyuna zaten gelecek. Şu an tam tarihi belli değil ama bonus challenge gelecek yani. Ee, bir de biz U C veriyoruz arada bir. Yani diğer türlü öyle yok uygulama işte şunu yap, şunu indir, bunu yap. Sürekli bunu yap işte. Ya onu yapanlar kendileri U C kazanmıyor da. Anlatabiliyor muyum? Adam sana gösteriyor mesela işte bu uygulamayı indir. İşte şu kadar yaparsan günde şu kadar şunu yaparsan puan kasarsan sana şöyle U C veriyor. Ya onu yapan kazanmamış ki U C. Genelde öyle videolar vardır. Gucci Man <laughs> abi soru <laughs> dördüncü sezon Royal Pass'ta saç vermişti. İlerleyen sezonlarda yeni saç gelecek mi lütfen al seviyorsun. Gelir, büyük bir ihtimal gelir. Yani karakterlerle beraber zaten yeni saç stilleri de geliyor biliyorsunuz. Ama gelir yani, bunlar oyun için yenilik yani. Eğer değiştirecek bir şey bulamazlarsa harita, silah falan filan saçlar gelir yani. Öyle bir şeyler olabilir. Evet, sorular bu kadardı. Arkadaşlar şimdi gelelim asıl konuya. Şimdi bu banlanma meselesi, hile, e, hilelerle alakalı mesele yenilendi. Onu da söyleyeyim. Şimdi oyuncu arkadaşlarınızdan sizi izleyenler olabilir. İşte yan tarafta biliyorsunuz hesabınızda işte burada arkadaşlarınız var. İzlemeniz açıktır ve açık olmayan da vardır ama çoğunuzda açık olduğunu tahmin ediyorum. Ve bu adam sizi izleyebilir. Ve şimdi arkadaşlarınızın içinden hile kullanıp kullanmadığını bilemeyebilirsiniz. Tamam mı? Ve buna şu an oyun güncelleme getirdi ama bu hileler de biliyorsunuz sürekli güncelleme getiriyor kendi şeylerine. Adamlar şu şekilde hile kullanıyor. Asıl hesabında hile açmıyor. Yan hesap açıyor arkadaşlar. O hesapta hileyi açıyor. Siz maça giriyorsunuz ve sizi yan hesaptan izlemeye alıyor. Yani o arkadaşınızı izliyor. Ve onun hesabından yani yan telefondan mesela diğer hesaptasınız. Oradan da işte wallhack açıyor adam, bilmem ne açıyor. Oradan oyuncuları görebiliyorsunuz. Şimdi bu kaldırıldı. Yani şöyle kaldırıldı. Artık bunu göremeyecekler. Ama yine de arkadaşlar P U B G Mobile'in tavsiyesi izlemenizi kapatın.
Sürekli aynı kişi sizi izlerse ve böyle bir şeyden şüphelenilirseniz arkadaşlar ban yersiniz. Onu söyleyeyim. Bir. Bir tanesi bu. Bir diğeri arkadaşlar bu hileciler için artık. Oyun içinde mesela hileci geliyor, e, ne bileyim çok uzak bir mesafe, renderlanmıyor oyuncu ve sizi öldürüyor değil mi? Artık oyun bunları tespit edecek. Canlı izleme diye bir olay olacak artık arkadaşlar. Bunu bir kere yaptınız. Şans eseri. Bazen adam araçla gidiyor. İşte sprey atıyorsunuz veyahut da işte keskin nişancı silahınız var. Adama önüne sıkıyorsunuz. Adam tam render'dan çıkmış tek yiyor değil mi? Tamam, bu bir, bir sefer olur, iki sefer olur. Zaten arka arkaya olma ihtimali çok düşük. Eğer bunlar sürekli olursa arkadaşlar, adamları sürekli işte render arkası, yani renderlamadan vurursanız işte beş yüz metre, altı yüz metre adam Georgopol'dan bilmem Pochinki'yi vuruyor mesela. <laughs> Böyle yaparsanız arkadaşlar ve siz bunu bildirmeyi unutsanız bile oyun artık bunu izlemeye alıyor ve banlıyor arkadaşlar. Şimdi P U B G'de hile konusunda böyle bir güncelleme geldi. Dediğim gibi arkadaşlar maça girmeden size tavsiyem izlemelerinizi kapatın. Ne olur ne olmaz. İzleme olayı şu an problem. Aslında e, yani o şeyi kapattı P U B G. Artık hile kullansa bile izlemede hileyi göremeyecek ama biliyorsunuz güncelleme oluyor. Adamlar hileyi bile güncelliyor. Size kesinlikle tavsiyem sebepsiz yere ban yemek istemiyorsanız izlemenizi kapatın arkadaşlar. Ee, yani içiniz rahat olur hiç olmazsa. Arkadaşım hile kullanıyor mu kullanmıyor mu derdinde olmazsınız. Maçınızı güzelce atarsınız arkadaşlar. Hile konusu bu şekilde. İki tane konu vardı. İzlemeyi kapatmak, bir de render olayı arkadaşlar. Artık maç içinde inceleme var. Ee, oyun artık sizi izliyor. Herhangi bir ters hareketinizde yavaş yavaş banlama seviyesine geliyorsunuz. Ee, konumuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay maçı olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, alan Pochinki. Ben hemen şöyle kendi bölgeme doğru geçiş yapacağım. Solo versus. Squad girdim. Şu soldaki ilk... Aha, biri paraşüt açtı. Hangi manyak o ya? Biri süzülecek herhalde ben anladığım kadarıyla. Nereye süzülecekse ya da maçın sonuna kadar havada mı kalmak istiyor? Var mı gelen? Girdi. Biri araziye düştü.
Biraz yedi. Koşuyor sanki. Neyse. Biz buna yüz mermi de vursak <laughs> koşmaya devam edecek. Sen ne yaptın ya? Aa, baba silahları toplamışsın buradan. Haber vermiyorsun. Şimdi hızlıca burayı bir halletmemiz lazım. Yani alan yakın. Bu konuda sıkıntımız yok gibi. Ama yine de hızlı olmakta yarar var. Harika. üst seviye kask. Mükemmel. Güzel gidiyoruz şu an. Lazeri sevmedim, sevemiyorum. Yorumlara yazın, seven var mı? Yok abi, yapamıyorum o lazerle ya. En son bir hangarımız var. Bir şey yok. Bomba candır abi. Bombayı gördüğünüz yerde alın. Az önce bir tanesini bıraktım. İçimde kaldı yani. İhtiyacım olur mu diye de düşünüyorum hala. U M P show yapıyor adam. Ama ben de birazdan M iki yüz kırk dokuz show yapacağım. Şimdi şarjörümüzü yenileyelim. Yıllar geçiyor şu an. At. Al abi. Güzel. Abi otomatik. Bak Groza bence arkadaşlar, bilmiyorum. Ee, izleyenler varsa buraya kadar. Susturuculu on numara harika bir silah oluyor. Susturucusuz sanki böyle bir eksik gibi silah ya. Groza. Ne diyorsunuz? Ben susturucusu olunca çok seviyorum şu Groza'yı. Hemen sağımda. Büyük ihtimalle sağdaki çatılı binada bu. Bak U M P ile vuran vurmaya da evet. Evet, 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 evet. Gördüm, gördüm. Tamam, U M P ile düştü. Başta vuramadım ya lan. Bazen böyle oluyor, anlamıyorum. Yalnız onun arkadaşı var herhalde. Kaldıracak birazdan.
Bakayım. Geliyor arkadaş onu. Sisledi. Ben de geliyorum. Ölüyordum lan. Bilin hayata tutundum. Aha gördüm. Ne oldu lan? Aa. Tamam bundan sonra. Bak o aşağıdaki var ya, deli etti beni ya. Atma şu bombayı, atma. O. Lan yüz tane bomba attın, daha neyin bombasını atıyorsun? Yandan çıkmaya çalışıyor bak bak bak, çakala bak. Bak şimdi bak. Bir tanesi oradan çıkmaya çalışıyor. Oğlum bela mısınız lan? <laughs> Gel içecek çaktım. O da bak basıyor. Sen değiştir, ben de şarjör değiştireyim. Biri yandan çıkmaya çalışıyor, biri de valla sağ bırakmam. Yandan çıkmaya çalışan. Ne oldu? Çık çık, bekliyorum.
Mal ya. Bizim taktiği bize <laughs> uygun. Tövbe ya. Dostum bu taktikleri biz çok eskiden uyguladık ya. Gözünü seveyim, yapma böyle. Hayır bir de yapabiliyorsan bir kere de yap yani. Ayak sesini herkes duydu ya. Yapma böyle dostum. Üç kişi kalmış zaten ya. Şimdi arkadan gelen yok gibi. Şu an alandayız. Güzel. Evet. Bayağı bir taciz etti o az önceki grup. Abi ilk benim görmem lazım şu an adamları. Yan bina üç katlı beni çok şey yapıyor ya şu an. Dediğim gibi o taraflardı bunlar. Neyse alan geliyor. Hadi bakayım atlarsınız bir yerden. Sen nereye girmeye <laughs> çalışıyorsun lan? <laughs> Adam küçücük camdan girmeye çalışıyor ya. <laughs> Güzeldi ya maç. Heyecanlıydı bence. Zevkli oldu. O sondaki adam <laughs> kaç kere denedi çıkamadı bir türlü. yedi kilim var. bin üç yüz on altı hasarım var. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.